Birbirimize söz verelim, dans edelim ve her yağmurun keyfini birlikte çıkaralım. Söz mü? Yapalım mı?
Evet, söz veriyorum arkadaşım. Evet, evet, evet Bondita. Eskisi gibi yeniden mutlu olabilirsin. Güzel günler yakında. Affet beni Bay Anirudh. Kızım Vacanti hasta oldu. Doktor kızımın iyi olduğunu söyleyince sana bir mektup yazacağım. O kadar sıkıntıdan sonra sonunda kızıma ders çalıştırmayı kabul ettin. Umarım bu gecikmeden sonra da kızıma ders verme fikrinden vazgeçmezsin. Tanımadığım bir kıza ders vereceğin için ailem biraz şüpheye düştü. Damat tarafı eğitimli bir kız istemeseydi o zaman seni hiç rahatsız etmezdim. Sonuçta senden başka kimseye güvenmiyorum. Sana olan güvenimi boşa çıkarmayacağını biliyorum.
Bu sadece bir mektup değil. Tanrı'nın bana bir işareti. O kadar inatçısın ki yüzüme bir kere bile bakmadın. Bondita'na bakmadın. Ama şimdi düşünüyorum da beni görmemen iyi olmuş. Çünkü artık inatçı Bondita kendini değiştirecek. Bondita karşına Vacanti olarak çıkacak ve seni kendinden çalacak. Ve sana Bondita ile olan bağının sadece bir sorumluluk olmadığını, ondan daha fazlası olduğunu, özel olduğunu ispatlayacak. Bunu artık anlıyorum. Sen beni sevmesen de ben seni seviyorum. Ve sonsuza kadar da seveceğim.
Hayır hayır. Bacanti'yi buraya getirmesi için hizmetkar gönderemem.
Ama Somnath ve Anirudh evde değil ki.
Dinle. Ee, bugün Bacanti Dimpur istasyonuna gelecek.
Peki.
Gidip onu alman gerekiyor.
Hmm.
Sen gideceksin.
Amca, sen söyledin diye kıza ders çalıştırmayı kabul ettim, öyle değil mi? Doğru mu?
Hmm.
Şimdi onu buraya biriyle birlikte getirtemez misin yani? Mümkün değil mi bu?
Hizmetkar yollayamam Anirudh.
Neden hizmetkar yollayamıyorsun amca?
Bacanti'nin babası Chaudhry Jagannath. Ona çok borcumuz var oğlum. Çok büyük bir iş adamı. Böyle bir şey yaparsak bağlarımız etkilenir.
O genç bir kadın. O yüzden bence evden birinin gidip onu alması gerek. Değil mi?
Bihari evden gidebilir.
Hayır, gidemez.
Karısıyla birlikte gidebilir.
Gidemez dedim. Çünkü evlendiğinden beri aklı başında değil ki. Resmen karısının kuklası.
Amca,
Anirudh, Bacanti burada yeni ve kimseyi tanımıyor. Aynı zamanda onu hiçbirimiz görmedik ki. Anirudh, ya başına bir şey gelirse? Ha? Krishna Nagar'daki durumlar kötü. Bu insanlar bize zarar verebilmek için adeta şans kolluyor oğlum.
haklısın. Gidip onu alacağım. Arabanın anahtarı nerede?
Dinle beni, dinle. Biliyorsun ki o bizim misafirimiz ve Güney Hindistan'dan geliyor. Buradaki hiçbir şeyi bilmiyor oğlum. O yüzden burada konuşulan dili anlamayabilir. O yüzden ona kızma ve gülümsemeye devam etmen lazım. Onun mutlaka suyuna git Anirudh.
Arabanın anahtarını buldum.
Aa, dinle dinle. Bence faytonla git. Bacanti'nin çok hoşuna gider bu.
Hoşuna mı gider?
Hmm.
Tanrım, bunu senin sayende anladım. Arkadaşımla görüşmeyi çok istiyordum ama artık anladım. Yani anladım ki biz Krishna Nagarlılar her zaman barış isteyerek dost elimizi onlara uzatıyoruz ama bu Tulsipurlular sadece düşman olmak istiyor ama tabii istedikleri buysa o zaman Bondita'da savaşacağını göstermeye hazır. Artık savaşmaya karar verdim.
Bondita şimdi neye karar verdi?
Babaanne, avukat diplomamı Tulsipur sakinlerine karşı bir silah olarak kullanmaya karar verdim. Artık bütün dikkatimi mahkemeye vereceğim ve onlarla öyle bir savaşacağım ki karşımda hiçbir şansları kalmayacak. Onlara gününü göstereceğim babaanne. Lütfen bana dua et de Anirudh'u alt edebileyim, tamam mı?
Tanrı dilerse eğer kesinlikle bu savaşı kazanırsın.
Şimdi mahkemeye gidebilir miyim?
Evet. Gördün mü bak? Artık Bondita'm Anirudh Roy Chaudhary'e karşı ayaklanmak istiyor. Sonunda çalışmaları bir işe yarayacak.
Bondita'nın değişmesi güzel bir şey ama içimden bir ses buna inanmaya hiç hazır değil.
Arkadaşıma karşı değil, onunla yan yana savaşacağım. Affet beni Tanrım. Bu yalanı söylemek zorundaydım. Yardım et bana ne olur. Hazırlan arkadaşım. Sekiz yıl aradan sonra ilk defa Bondita Roy Chaudhry malikanesine geri dönecek.
Bacanti kimdir bilmiyorum. O olduğunu nereden anlayacağım?
Siliguri tarafına giden tren birazdan Dinpur istasyonundan kalkacaktır.
Bacanti? Babacanti? Canti? Bacanti neredesin? Bacanti? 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 Ba Bacanti?
Siliguri tarafına giden tren birazdan Dinpur istasyonundan kalkacaktır.
Bacanti?
Siliguri tarafına giden tren birazdan Dinpur istasyonundan kalkacaktır.
Bacanti, içeride misin?
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.